Merhaba, Benim Yazmam YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz. Videomuzu izlemeye başlamadan önce e, YouTube kanalımızı takibe alabilirsiniz, abone olabilirsiniz ve zil butonuna basarak videolarımızdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Destekleriniz her zaman bizim için baş tacı. Şimdi bu yazmamız kolaj şeklinde tavus kuşu kanatları gibi. Bakın her kanatta ayrı bir desen var. Ayrı bir geçiş var. Ebru desenleri gibi, suya yazı yazılan ebru deseni gibi. Bu e, yazmamızın ortasından başlıyor bu kolaj ve kocaman bir çiçek şeklinde kasım patına da benziyor arkadaşlar. Çok güzel. Yazmamızın zemin rengi gül pembe. Şimdi bu kadar büyük e, desenin olduğu yazmada çok fazla renk kullanmak istemedim. En azından bu yazmada kullanmak istemedim. Az ama öz. Şimdi yeşil olarak sekiz numara Altınbaşak. Ee, zürafada kullandığım yüz iki no yine gül pembe Altınbaşak. Yine renklendirmede kullandığım altmış beş no güzel bir mürdüm. Bakalım nasıl bir oya uygulayacağız. Buyurunuz. Evet arkadaşlar, şimdi güzel, kolay ama yakışan sade bir oya yapacağız. İndirelim, yakınlaştıralım. Yeşil ipliğimi alıyorum arkadaşlar. Göreceksiniz, bilinen bir oya ama bu yazmaya da yakıştı. Şimdi ara dolguyla e, yapacağımız uygulamanın arasında başlangıç ve bitiş olarak yedi zürafa var. Bu ne demek? Başlangıç burası. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci zürafanın içerisine yeşil ipliğimizle iki gözenek yapıyorum. Bakın, bilen arkadaşlarımıza çok basit gelebilir. Ama bilmeyen arkadaşlarımız için arttırma o kadar zor ki. O kadar zor ki. Ters kaya yapmak o kadar zor ki. Ee, öğrencilerimizden biliyorum. Hep sol başlar, hep uzun olur. Hep uzun. Ee, örer örer örerler en sonunda sağ baş, yani sıranın sonu hep küçücük olur, hep büzük olur. Yani e, tuhaf bir hal alır. E, çekişlerim Ters kayalarda nasıl bilmeyen arkadaşlara buyurunuz. Evet. İki gözenekle başlıyoruz. İki ile başlayacağız. beşe kadar çıkacağız. Tek sarım yapıyorum. Evet. Çekişlerime bakın. on ikiyi yirmi geçe, on ikiye on kala bakın. Bakın ipliğim ne tarafa dönüyor. on ikiye on kala. altı, on iki. Çekişler altı, on iki. Yani baş parmağı, sol elimizin baş parmağıyla sağ elimiz birbirlerine bakacaklar. Ne tarafa dönerlerse dönsünler altı, on iki e, şeklindedirler. Ama çekişlerimiz bakın hep baş parmağımız altıdır, sabittir. Ama e, sağ elimiz hep geçe kala e, dakikaları, saatleri gösterir. Beş kala, beş geçe, on kala, on geçe. Evet, çekişlerimiz saat yönünde anlatıyorum. E, iki, üç oldu. Sağ ve sol başları arkadaşlar geçe kala çekiyoruz. Ama orta yerler altı, on iki dümdüz. Ve tam boşluktan alıyoruz. Ne yaptı? dört yaptı. beşe geçiyoruz. En baştaki gözeneği büyük yapmaya çalışmayın, korkmayın. Küçük olsun, o her zaman küçük olsun. Bir de büyük gözenekleri kontrol etmeniz çok zor. İğnemizi birazcık yeni başlayanlar için iğnemizi biraz büyük tutalım, büyük boyunu tutalım ve iğnemizin geçecek kadar gözenekler bize yeter. Çekişleri öğrenmek için arkadaşlar her zaman gözeneklerimiz küçük olmalı. Evet, kayamız böyle.
Şimdi yanına geçiyorum. Arada üç tane boşluk bırakıyorum. bir, iki, üç. Dördüncüye diğer kayayı yapacağım. bir, iki. İpliği de üzerine alalım. Beşinciyi yapıyorum. Bir şey deniyorum, farkında mısınız? Aşağıya indiğim ipliği kesmedim ve yedire yedire gidiyorum. Bu da yeni bir tekniğim. Sizlere de armağanım olsun. Düzeltirken arkadan alın. Bakın arkadaşlar. Ne yapacağım şimdi arkadaşlar? İpliğim de az kaldı ama yeter mi bilmiyorum. Buraya geliyorum. Araya. Umarım yeterli. Buraya iki gözenekle yine aynı kayadan başlıyorum. Normalde kesilerek yürür. Ama kendi kendime bir denemek istedim şu anda. Şu anda aklıma geldi. Tamamen doğaçlama ve bakalım güzel duracak mı? Denemeden olmaz. Hep aklımdaydı. Şu an Denemek istedim. Sizler de görmüş oldunuz. Hadi ipliğim az kaldı. Evet, iplik, iplik, iplik. İplik eklemeyi de öğrenirsiniz. Orada da sorun yok. Dört. Ama yetecek gibi gözüküyor. Küçücük iplikle çalışıyoruz. Ve yetti. İnanamıyorum. Evet, nasıl çekeceğiz? İğneye saralım. Sıkı tutalım ve on ikiye on kala sıkıştıralım. Şimdi arkadaşlar burada tabii gerilmiş bir iplik var. Bu ipliği ne yapacağız buradan? Keseceğiz. Ne kadar pratik oldu. Hiç kesmeden üçlü kayaya çalıştım. Bunun gibi dörtlüsünü de yapabilirim. Bunun gibi beşlisini de yapabilirim. Bakın nasıl güzel oldu. Süper. Aa, şimdi renklendirmeye geçiyorum. Gül pembeyi aldım. Her kayamın beş gözenek ya arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. iki bir tarafta, iki bir tarafta. Orada ortadaki gözeneğe üç tane kirpik yapacağım. Biraz hafif uzun tutacağım. Zarif bir şekilde. Çok güzel tasarımlar yaptım. Bizi takip etmenizi öneriyorum. Hiç görülmemiş örnekler hazırladım arkadaşlar sizler için. Kolayı da var, zoru da var ama çok şıklar. Evet, bunu da ortasına.
Aşağıya yine ortasına. Biraz büyük oldu. Küçülteyim. İşte kesmeden üçlü kaya nasıl oldu? Bunu da burada ilk defa görmüş oldunuz. Düzeltelim. Burası biraz düşük kalmış. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi mürdüm ipliğimi alıyorum. Ve yine bir, iki, üç tane gözenek var ortada ki gözeneğe yine üçlü uzun kirpikler yapıyoruz. Bu örnek ütüye de gelir. Örtülere de yapabilirsiniz. Bu yazmaya da şahane oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizinciye de yine ara süslemelerde gerekli olduğu için. Bu örneği seyrek yapmayın arkadaşlar. Bu ölçü yeterlidir.
Dolu dolu olsun. Zaten kolay. Bakın hemen bitiverdi. İplik bile kesmiyorum. Oradan oraya, oradan oraya örümcek ağı gibi gezip duruyorum arkadaşlar ve bitiyor. En pratik çalışma şekli. Evet. Bakın ütüsü bile yok. Şuraları bir temizleyelim. Ütü bile yapmadım henüz. Ütüyle de toparlanacaktır. Evet. Kral tacı gibi. Şimdi bitmişini görelim. Çok güzel duruyor değil mi? Harika. Evet, yazmamıza da yakıştı. Şöyle yapayım ki görün diye. Evet arkadaşlar, videolarımızı beğeniyorsanız lütfen paylaşalım. Arkadaşlarımıza da söyleyelim. Yorum yapın. Beni yalnız bırakmayın. Bakın sizler için uğraşıyorum. Sizler için farklı örnekler tasarlıyorum. Yeni teknikler, teknik o bu bilinen teknikleri başka nasıl nasıl teknikler katabilirim? Bunu bunu araştırıyorum. Birlikte doğaçlama çalışıyoruz. Doğaçlama öğreniyoruz. Evet, bu güzel yazmalarımıza sahip olmak istiyorsanız Cenk Yazma Instagram hesabından bilgi alabilirsiniz. Facebook e, benimyazmam pardon e, benimyazmam nokta com internet adresinden bu yaz güzel yazmalarımızı satın alabilirsiniz. Facebook hesabımız var yine Cenk Yazma. Oradan da yine resmi hesap sayfadır. Orayı da takip alın. Her hesaptan sizlere mutlaka cevap verilecektir arkadaşlar. Ee, Benim Yazmam YouTube kanalında da ben Nermin İleri sizler için buradayım ve bu güzel yazmalara oya uygulaması yapıyorum sizler için. Beni yalnız bırakmadığınız için, bizi takip ettiğiniz için, o güzel yorumlarınız için sonsuz teşekkürler. Ee, tekrar buluşmak için de hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.